O böğürünüyor ya.
Açça şu var.
Evet, şu an Antalya'nın Serik ilçesi Boğazak köyünde Hatice Hanım'ın evindeyiz.
Bir koparayım da öyle koparayım manyak. Bir çekiyor hıyar
Geçici evindeyiz. Niye geçici diyorum? Çünkü yaklaşık kırk beş gün iki aya yakın bir süre tadilatta kalacak kendi evi için buraya mecburen taşınmak durumunda kaldı. Evet, şimdi buradayım. Çok enteresan, bir o kadar da acayip bir ev. Niye diyeceksiniz? Bildiğiniz sevimli bir köy evi aslında burası ama o kadar garip. Burası depo olarak kullanılıyor. Yerler cilalanmış, tahta ama bir kısmı mozaik tabii. Mozaikten yapmışlar. Kapımız çelik olmasa da böyle gördüğünüz gibi tahta bir kapı ama ortalayamamışlar biraz deliği, biraz solda kalmış. Olsun, gayet güzel. Mutfağa giriyorum. Mutfak maşallah çok geniş. Buzdolabı, fırın, her şey yerleşmiş gördüğünüz gibi. Harikulade süper dolaplar yapılmış. Aman o da ne? Yukarıya bir havalandırma boşluğu bırakmışlar. Hırsız girer oradan, o ne öyle? Gördüğünüz gibi bu hatlar açıkta kalıyor. Biraz kabloları dışından geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi mutfakta bir ilk ve mutfakta yüklük. Evet, çok garip gelebilir ama bir gerçek. Perdelerimiz de var. Biraz kısa. Oraya değineceğiz biraz sonra. Çok ilginç. Burası salon. Şöyle gördüğünüz gibi, aman burada ne? Burada da bir delik var. İsteyene soba yakıyorsunuz. İsteyen işte ne yapıyorsa yapıyor ama klimalı aynı zamanda. Çok akıllı bir ev. Ama buranın kliması soba mantığıyla çalışıyor. Niye diyeceğiz? Çünkü burada kablosunu takıyorsunuz, klimayı öyle çalıştırıyorsunuz. Sigorta bağlamamışlar. Evet, gördüğünüz gibi yine perdeler. Evet, perdeleri takmış Hatice Hanım. Çok şık dekoratif ışığımız. Mimar gibi oldum. O ışık kendinden fotoselli. Arada bir böyle salonda pır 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 ediyor, göz kırpıyor. Temassızlık varmış elektrikçiden dolayı. Tam böyle film izlerken, yemek yerken pır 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 göz kırpıyor. Başlıyorsunuz oynamaya. Disko havası var. Oto disko sensörlü yani.
Gerçekten vuruyorum değil mi?
Evet, burası yatak odamız. Gördüğünüz gibi güneşlik on numara. Perdelerimizin hepsini dikkat ederseniz kısa. Hatice Hanım uğraşarak yapmış. Çünkü bu evin tavanları normalden elli altmış santim daha uzun olduğu için perdeler maalesef yetersiz kaldı. Ve burada da gördüğünüz gibi bir adet delik ve yine boydan boya bir yüklük var. Çok ilginç, çok ilginç. Amanın bu da ne? Evet, burada görüyorsunuz. O ne ya? Vileda sopasından çok güzel. Evet, vileda sopası kullanılarak askılık yapılmış. Hatice Hanım'ın kıvrak, Hatice Hanım'ın kıvrak zekası.
Manyak onun ne işini düşüneceksin?
Niye çekiyorsun diye medyaya sansür koymaya çalışıyorsunuz ama yemezler. Çok şirin bir şirin bir gece lambası var orada koymuşlar ama üstüne biraz boya sıçramış. Evet, karşıdaki odaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi güneş altında. Karşısı mezarlık ama ürkütmüyor insanı. Gayet şiş, şirin böyle cicili bicili. Evet, burada bir kapı var. Mutfak banyo arasındaki kapı. Gördüğünüz gibi dışarısı böyle mis mis güneş içerisinde tavuklar, horozlar. Bu camı çok güzel böyle yapmışlar. Ama bu camı böyle yapmışlar. İşte paraları yetmemiş adamların, ne yapsınlar? Ama böyle yapalım, ama böyle yapalım demişler. Daha sonra üstüne hiçbir şey yapmamışlar. Düz cam.
Bayağı mozaik oluşturulmuş yani. Her camı kullanmışlar içeride. Evet. Fahrettin Bey çayını içiyor, ilaçlarını aldı. Teşekkür ediyoruz kendisine çekim için müsaade ettiğinden. Evet. Burası artık evin banyo bölümü. Banyo bölümüne geliyorum. Burası zaten evin en ilginç bölümlerinden bir tanesi. Çamaşır makinesi var. Ama çamaşır makinesinin gidere ihtiyacı yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü zaten burada banyoyu yapıyorsunuz. Buradan dökülüyor. Hop gidere gidiyor. Burada eskiden tuvalet de yokmuş. Niye? Çünkü aslında tuvalet buradaymış. Eski tip köy evi olduğu için. Tuvalet burasıymış ama dolayısıyla mozaikler sıkıntılı olduğu için bizimkiler evdekini sökmüşler, buraya getirmişler. İyi yapmışlar vallahi. Gayet donanımlı bir banyo diyeceğim. Lakin şöyle bir şey var. İşte genelde burada duvarlar çok geniş ama duvarın içinden kabloları, boruları geçirmek yerine dışarıdan geçirerek, evet, tuvalet ve dekoratif tuvalet kağıtlığı gayet güzel. Hem efendim şöyle söyleyeyim. Şöyle kürek olarak kullanıyorsunuz, faraş olarak kullanıyorsunuz. Aynı zamanda da şöyle dekoratif tuvalet kağıtlığı gayet şık gözüküyor efendim. Şurada gördüğünüz gibi prizden kablo gelmiş ama yukarıda buat var. Buattan almamışlar efendim. Kabloyu buradan böyle kapının üstünden geçirmişler. Hop yukarıdan gelip sonra bir kablo daha takmışlar buraya. Onu da çamaşır makinesi için kullanmışlar. Gayet akılane bir çözüm. Yukarıdan borular geliyor. Yukarıdan gelen boru buradan takip ediyoruz boruyu, hop aşağı iniyor niyeyse. Buradan direkt içeri giriyor. Nereye gidiyor efendim? Mutfağa gidiyor. Evet, mutfağın su ihtiyacını direkt banyonun dışındaki duvardan sağlamışlar. Şu gördüğünüz gibi oradan da direkt çamaşır makinesine, bulaşık makinesini içeri vermişler tekrar. Harikulade bir çözüm. Dediğim gibi gayet akıllı bir ev, on numara. Tabii ellerinizi nerede yıkayacaksınız? Ellerinizi de efendim burada gördüğünüz lavaboda yıkıyorsunuz. Yani şöyle bir ev, çok akıllı ev. İşinizi banyolardan birinde görürken öbür tarafta da görebiliyorsunuz ve ellerinizi de şu dışarıda görmüş olduğunuz el yıkama ünitesinde yıkıyorsunuz. Çok şık seramiklerle, mozaiklerle de süslemişler. Evet efendim. Teşekkür ediyoruz. Fahrettin Bey, nasıl düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz bu evde? İlk düşüncelerinizi alalım.
Ne düşünmüyoruz ki?
İkinci geceniz bu gece.
Evet.
Ne hissediyorsunuz? Nasıl ev?
Vallahi çok bombok hissediyoruz.
Çok bombok hissediyorsunuz. Olsun, kırk beş gün, iki ay çekeceğiz. Evet efendim. Yukarıda da çok güzel yine yüklüğümüz var. Dediğim gibi altmış santim yüksek yapıldığı için standart bir daireden.
Oraya perdemizden gidiyor.
Karşıda buat delikleri var. Buat delikleri var. Az önce dediğim gibi bir soba deliği var burada ama yanlışlıkla boruyu buat deliğine sokmamak lazım.
Orada bir tane çivi var lan. Orada çivi var.
Evet, çivileri de koymuşlar. Ne olur ne olmaz isteyen buraları da ışıklandırma yapsın efendim, saatini taksın vesaire diye. Neyse.
Buraya bir lamba taktırayım diye düşünüyorum.
Çok düşünüyorlar. Evet, çok bayağı düşünceli bir ailedir kendileri. Ee, onlar düşünürken biz şöyle bir karşıdaki Ölmüşlerimize saygı göstermek amacıyla.
Yani bir elektrikçi bulacağım.
Şöyle dışarıya da bakıyoruz. Evet, dışarısı mezarlık gördüğünüz gibi. Evin her yeri balkon. Her yeri balkon. Harikulade bir çalışma. Evet, karşıda bir hanım teyzemiz ne yapıyor efendim? Evine giriyor. Gözlükleri takmış. Evine giriyor. Canım köyüm insanı ya. Vallahi canımsın ya. Şurada bir adet soba var. Her yer pimapen. O kadar lüks ki her yer pimapen yapılmış. Süpersiniz ya. Ama bir tek salonu yapmamışlar.
Işık yansın yeter ki.
Olsun, güzel güzel.
Sanki evde bütün ışıkları yakıyormuşsun.